Zombie Apocalypse.
Yani alalım mı S dört yüzleri?
Tabii alacağım. Alacağız tabii ya. Savunmazsan ne yapacaklar sana? Ondan sonra yaparlar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Olmadı, onu bunu çıkarttı, olmadı. Sonra da bir virüs çıkarttı. Ne virüsü? Bu dağın başında virüs ne arıyor?
Virüs ne?
Ben ne bileyim, bu hastalık.
Korona, korona.
Korona mıdır? Virüs müdür? Nedir? E baba yani hep başımızda bu dağın başı zaten hep de virüs. Hastalık ne arıyor?
Buralarda hastalık olmaz mı?
Buralarda hastalık olmaz. Buralar kar, bu her taraf kar.
Kaç yaşındasın amca?
yetmiş iki yaşındayım.
İsim soy...
Çikolata, çikolata, çiku çiku çikolata, lata lata çikolata, çiku çiku çikolata, ta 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 çikolata.
Alırım, hurdacı, alırım.
Hurdacı geldi, hurdacı.
Alırım derimi de alırım. Hurdacı, ben buna beş, ben bu arabayı bana be beş lira satmam.
Demirler alıyorum diyorum.
Ben bana beş verdim diyorum. Sen bana sen bana diyor biliyor musun la?
Demirler alıyorum
Bu adamla geldi. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laikliği en güzel bu iktidar uyguluyor. Konu, hayır hayır. Ya biz burayla konuşuyoruz. Hanımefendi. Sus. Sen bak vallahi bak yüz elli beşi ararın. Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain. Vatan haini. Kurtaş yapıyor burada. Savunma. Alçak.
Ha çek dayı çek.
Niye yakaladılar?
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Uh, how are you?
Peki.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Koyunların da burada.
Bu benim değil arkadaşlarım. Benimki tam aşağıdadır.
Peki koyunları çağırsan gelirler mi?
Ha, oraya gitse hemen geliyorlar.
Bunları çağır ama.
Ha, bunlar gelmiyor.
Gel deneyelim gel.
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki elli senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yaş kale. Yas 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 kale.
Abi hayvanlarda hareket yok.
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. O suçlu yani, devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Ben sarhoşum. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı? Şu anda kanunen o suçlu. Şikayetçiyim. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti. Öldürmeye çalıştı. Şikayetçiyim. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır.